Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me <laughs> söyleyemedim. Adopt Me oynayacağız. Bu oyunda arkadaşım da var şu anda. Selim. Bir bakalım. Ona da istek atabilirsiniz. Şöyle nerede? Nerede? Ama oyunda onu biliyorum. O kadar çok kişi var ki. 2 saat sonra. Heh. Gördüğünüz gibi VSS 56. Ona da istek atabilirsiniz. O da benim arkadaşım. Friend yazıyor gördüğünüz gibi. Evet, o da geldi. <laughs> Selim'e bak. Kayıyorum. Kay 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 kay. Evet arkadaşlar, bu oyunda benim sanırım şeyim vardı. Muz arabası. Yok, burada değilmiş. Burada diye biliyorum ama. Bakın bir sürü oyuncak var. Muz arabası burada diye hatırlıyorum ya. Ha, ev değil mi? Evet, dans edelim. Dans da değil. Oh yeah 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 oh yeah. <laughs> Sen de dans eder şimdi. Arkadaşlar bir ses geliyor olabilir. Klimada bir sorun var sanırım, bilmiyorum. Ben de salonda çektiğim için. <laughs> Selim de dans ediyor. Gel gel Selim. Evet. Evde biraz düzenlemiştik. Şöyle nasıl diyeyim. Şuraya bir tane şey koydum böyle. Bu arada arkadaşlar bu normal ev değil. Burada biraz önceden oynuyordum YouTuber olmadan önce. O yüzden evin pizzacı evi. Ama şu anda muz arabası nerede onu bilmiyorum. Dışarıda olabilir. Sanırım da dışarıda. Çünkü en son park etmiştim ama yok. <laughs> Selimle motorla gez. <laughs> Selim vallahi fena yakıyor. Nereden yapılıyor diye. Ha, doğru çantaydı. Çok unuttum. Veçile yok. Veçile. Veçile. Onu yapmayacak herhalde. Hayır. Ben selimle olmak istiyorum. Niye çıkmıyor lan? Bip bip çıkın. Önünde araba mı var? Neden çıkmıyor? Vallahi çıkmıyor. Anam en sonunda çıktı diyor. Anam bana uykusu geldi. Ben bir uyuyacağım vallahi. Ne diyorsun? Yine ne diyorsun? Bunun çok uykusu var arkadaşlar. Her zaman uyusun. Uyusun da büyümesin. <laughs> Ya sen niye susuyorsun? Sus sus. Öyle su iç anlamında değil, sus. <laughs> Pizzacı ne alaka? Muhtemelen yemek yedireceğiz. Abi hala çıkıyor zaten. Tıt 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 tıt. Bu ne ya? Abim. Şarkı var ha. Bak. Koy her şeyden, koy koy koy. Arkada bir şarkı var. Hadi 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 ye ye ye. Woo. Remzi abi sen delisin. Çıkın buradan, deli bu. Deli var. Vallahi deli var. Kaçın.
Haydi deli bu adam bu. Abi niye kasıyor az önce kas. Valla TikTok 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 etiyor. Ötüyor ne ya? Etiyor dedim. Ötüyor. Türkçem bozuldu. Bana bir dil hocası alın. Ne istiyorsun? Yıkanmak isteyecek kesin. Al. Anam. Kıyamet kopuyor orada. Av susamıştı ya. Şunu bir limonata alayım. Böyle başı yerine gelsin. Al limonayı. Buy buy. Aynen bak kesi. Bu çocuk beni delirtecek. Tamam ama bu çocuk da ne sorunlu ya. Her şeyi istiyor. Bak INTC diyor, su istiyor. Versene çocuğa su. Oo, para geldi. Para. Boğazım gıcık oldu ya. Evet, al burada ne yapıyorsan yap. Eğlen. Ama burası pet yeri lan. Neyse, insan da eğlenir burada. Pet insanıyız biz. İkisinin de adı aynı.
Eğleniyorum. Sallanmayacaksınız. Uzaya gidiyorum. Sallanacağım ben, sallanacağım. Ben sallanmak istiyorum. Beni sallandırın. Kalk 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 kalk. Vallahi ben 2 saat burada beklemek yerine bildiğim burada kendi kendimle oynarım daha iyi. Nasıl bir laftı lan? Aduket. Aduket'e ne gerek vardı? Selim de videodayız diye seviniyor. <laughs> Ben insan mıyım ya, yeter <laughs> diye gülüş mü olur? Evet arkadaşlar, bugün çok mutluyum. Selimle buluşacağız. Burada buluştuk. <laughs> Gerçekte buluşacağız yani. Tabii ki maskeyle önlemlerimizi alarak. <laughs> Tabii siz de önlemleri dışarı çıkacaksanız önlem alarak çıkmayı unutmayın. Çünkü koronavirüs çocukları çok fazla etkilemese bile benim sınıf arkadaşım Ebrar maalesef virüs kapmıştı ama sonradan tabii ki de geçti. Yani hayat böyle, kapıyorsun geçiyor, kapıyorsun geçiyor. Bir dakika da benim ev nerede? Pizzacı. Pizzacıyım ben, pizzacı. Pizzacı geldi, pizzacı. En iyi pizzalar burada. Hadi gel gel. <laughs> Bir dakika lan, benim harbiden evim nerede? Abi home yazması gerekmiyor mu? Yazıyormuş lan. <laughs> Görmüşüm ben. Adam pro. Şu sağdaki. Baksanıza pembeli evi var. Bir de dev gibi. Pizzacı evi. Değilmiş lan abi. Benim pizzacı değil miydi? Aa, Selim burada bekliyor. Aa, bu Selim'in eviymiş. Ana. Ben de Selim burada bekliyorsun. Selim'in en sevdiği renk sarı. Ve 56 House. Kapısı açık.
Kapı her zaman açıktır diyor yani insanlara, komşulara, herkese. Annem. Bakalım Selim'in evine. Nasıl bir evin varsa, nasıl bir evin? Bakalım bir dakika. Bak oha, Selim'in evinde yıkanmak. E bu sapı. Aa, yıkandım. Çek lan. Bir de uyuyacağım. Tam olacak. Uyu bakayım. You can do this mi diyor? Ne diyor? Exit home. Arkadaşlar muhtemelen neden oluyor diyorsanız. <laughs> Çünkü bizim şey olarak ne olarak lan? Sabahla hiçbir alakası yok. Ya niye benim annem yok, babam yok oyunda mı? Gerçekten var tabii. Evet görüyorsunuz. Benim evim pizzacı evi. <laughs> Pizzacı evi. Robot. Evet görüyorsunuz. Şimdi de kapan gitmek istiyor deli. TikTok etme sen de lan. TikTokçu musun? <laughs> Hiç espri değil lan boş ver. Bakın şimdi mikrofonu kapatacağım ve beni çok az veya hiç duymayacaksınız. Duyduysanız yorumlara yazın. Dedim. Ana. Birim vardı orada. Hırsız! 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 Hırsız var. Çık evimden pislik. Burası benim evim lan. Yürüyün gidin evimden. Şişk. Ben sanki bir şişkolaştım. Tuvaletim geldi anne. Aha. Tövbe bismillah, bu beni vallahi delirtecek.
Benim beşliğim yok. Vallahi beşliğim yok. Beşiksiz kaldım. Burada tuvaletti değil mi? Yapma. Bu adam sapık mı? Ulan çık evimden. Ben pizza yapacağım, pislik. Benim pizzam değil mi? Aa doğru. Her şeyi ekle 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 ekle. Adam bedavaya aldı valla. Hilekar. Pizzacıyım ben. Tabii pizza yapacağım kendime. Sade niye yiyor bunu? Yeme lan. Ekle ekle ekle. Ha, onu yapınca sıfır anladım. Ye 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 ye. Şimdi ye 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 ye. Annem de Dance Monkey şarkısını açıp duruyor. Ya. Neyse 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 neyse. Şuraya bir dakika lan, şuraya giriliyor mu? Gireceğim. Oha. Hack'e giriyordum. Arkadaşlar bu biraz uzun bir video oldu. Biliyorum. Biliyorum. Aa, yıkanmak istiyor. İlk kez. I am hungry. Acıktın mı? Yedirdik ya az önce ya. Deli. Arkadaşlar <laughs> deli değil de ne Allah'ınızı seviyorsanız ya. Yorumlara yazın. Bu vallahi deli. Delinin dibi. O adam buradaysa var ya. En sonunda değil. Kendi evimde ya. Tek şuur tabii. Sansürleyin buraya, sansür. Oturuyorum ben. Çık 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 çık. Bir dakika, bir evi şey yapmak istiyorum ya. Stop. Niye okula gitmek istiyorsun sen? Evini düzenliyoruz. New.
Abi yatak yok mu Allah'ını seviyorsan? Tabii ki yok. Abi nereden alıyoruz ki? Aa, para geldi. İşte yapmıyorum da para geldi. Kalp de olabilir bak. Aynen. Birilerinden zarar gelmez ki. Aa, çok güzel oldu. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Evet. Burada videoyu bitirelim. Abone olmadıysanız hemen abone olun. Like atmadıysanız şimdi like atın. Ve buradaki videonun da sonuna geldik. Bir dahaki <laughs> söyleyemedim. Bir dahaki videolar, diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.